Altıda kocası gittikten sonra işte altıda gel, altıdan sonra kendini asmış. Benim bilgim bu kadar. Alt komşusu duymuş çocuğu ağlarkına. Ondan sonra jandarmaya haber vermiş. Jandarma gelmiş. Kapıyı kırmış işte. Benim bilgim bu kadar. Başka bilgim yok. Bebek içeride ağlıyormuş. Zaten bebeğin sesine şey yapmış kadın da. O hastaydı zaten. Kocası da onu zaten bırakıp gitmiş işte. Bilmiyorum tartıştılar mı, başka bir şey mi oldu. Dün iyiydi, ben dün oradaydım. Dün iyiydi, gayet iyiydi yani.